Bismillah diyelim, bir şansımızı deneyelim bakalım. Gel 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 gel. Hadi bismillah. Çık gel de karnını doyuralım. Gel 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 gel. Geliyor mu? Gel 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 gel. Biraz daha aşağıda çeşme var. Hani kapıdan kovuyorlarmış da bana tarlada göstermişlerdi ya. Gel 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 gel. Buldun mu? Dur. Buldum. Yok. Gel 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 gel. Bilmiyorum ki o mu değil mi? Gel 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 gel. İnşallah odur Allah'ım, inşallah odur. Gel gel. Gel. O mu? Dur bakalım şimdi. Gel. Vallahi o. <laughs> Aa, şükür olsun yaradanım sana. Nasılsın? Orada aradım seni. He? İyi misin? He? İyi misin? Yine kovalıyor mu teyze seni? Bugün cuma. Bismillah. Hatırladınız değil mi? Bunu kovalıyorlarmış kapıma geliyor diye. Bana da söylediler. Heh, bu gece ne yapıyorsun? Mışıl mışıl uyuyorsun, tamam mı? Uzak burası bize. Burası 50 kilometre arkadaşlar Ortaköy'e. Bismillahirrahmanirrahim. Dur gel. Hı. Hı.
Ne güzel değil mi?